HangiKredi?
HangiKredi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Emel Vatansever. Bugün yanımda HangiKredi Başdanışmanı Murat Sağman var. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Hemen hızlıca konumuza giriş yapıyorum. Gündemde malum asgari ücretin artışı söz konusu. Bu durum alım gücünü nasıl etkiler hocam?
Şimdi tabii son dönemde özellikle son yıllarda enflasyona karşı bir satın alma gücü kaybı var vatandaşta. Yani asgari ücret devamlı yükseliyor ama arkadan geliyor asgari ücret artışı ve enflasyonun gerçek artışına göre, çünkü TÜİK'in açıkladığı enflasyon aslında gerçek enflasyonun altında kaldığı için bir satın alma gücü kayboluyor. Asgari ücret arttığı zaman evet bir şekilde onu yakalamaya o anda çalışıyoruz. Fakat enflasyon artmaya devam ettikçe de o satın alma gücü kayboluyor. Onun için evet asgari ücret artışı olacaktır. Çünkü enflasyon hala çok yüksek. Fakat dediğim gibi bunun çözümü enflasyonun kalıcı bir şekilde düşmeye başlaması. Ve bu tabii ki biraz süre alacak. O süreye kadar muhtemelen asgari ücret enflasyona yakın bir yerde seyretmeye çalışılacak. Ama dediğim gibi fark var burada belirli bir zaman içerisinde. Belki de bir sene ya da 1,5 sene sonra enflasyon düştükten sonra asgari ücret de bu kadar artmak zorunda kalmayacaktır.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki görüşmemize de kendinize çok iyi bakın. Hangi Kredi'de kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
HangiKredi?